Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu halıyı Allah şükürler olsun kesiyorum. Son ilmem. Ben Fadime ablama şaka yaptım. 2 diyerek.
Hı.
3 diyerek. <laughs> Bu son Fadime ablacığım.
Hı. Gülerim.
Ondan sonra kilimliğimi yapacağım.
Oruç gelmeden tatlı al dedik ama oruç geldi. Pazartesi yine alamayacak çocuk tatlısını.
Alırım kız alırım. Sana da alacağım. Leyla'cığım yeter.
Oruç olurum ki.
Pazartesi günü oruç mu alacağım?
Pazartesi gün pazar mı var?
Pazardan ne alacağım dedim ben sana. Evet arkadaşlar şu an dövüştük.
<laughs> Evet, hiç geçinemiyoruz bu kızla, deli kızla.
24 saat Leyla ablamla uğraşıyorum. Bir de Fadime ablamla. Tuğba ablam korkutuyorum. Leyla ablam aman niye kız Fatma ablamla plan kuruyor. Evet hepsini biliyorlar. <laughs> Anam. Bitmedi gitti. Bugün inşallah kilimliğimi yaparken de zincirimi yaparken de videomu çekeceğim.
Elinde nasıl hızlıymış ya Hümeyra. Niye bitmedi bu halı?
Yok hızlı değil. Böyle korktuğuna bak atıyor ya. Kendimi aynı yavaş gibi hissediyorum aslında ben. Ama videoya bakınca hızlıyım.
Videoya bakınca hızlı diyorsun değil mi?
He. Diyorum aman hızlıymışsın falan. Fadime'den hızlıymışsın diyor. Değil mi Fadiş?
Benden yarışamam kuzum.
Bizimki de az kaldı.
Ben yaşlı başlı kadınım.
Evet.
Ana. Ben seni 18 yaşında falan görüyordum Fadime.
Kolumdan çekme.
Bizimki yarım metre kaldı mı yenge?
Oldu.
Yarım metre kalmış bizimki.
Beni çekme. Kalmış haberim.
Çekmiyorum.
Nasıl yarım metre? Bir metre iplik bitti mi?
80 santim ne?
Biz ne iş görüyoruz iki gündür?
He, evet doğru Fadime.
Hümeyra'nınki bitti, bir ilmesi kaldı.
Bitti bitti bu son bebek.
Sonra geçkisine geçecek.
Yarım metreden daha
Fatma Gül'ünki de kaç oldu Fatma sizinki? Bir metre oldu mu?
Geçti.
Metreye geçtiniz mi kız?
Bir buçuğa geldi oradan.
Bunlar ne kadar hızlılar Allah'ım. Demek ki iki kişi hızlı olmuyormuş arkadaşlar.
Hümücüğüm sen de kulaklığı koymuşsun. Bak ikiniz iki kişisiniz. <laughs> Oturtturmuşsun yerine.
Nereye?
Zavallım hep tek yaptı bunu.
Aynen.
Tuğba ablam bakıyor, sen diyor nasıl yapıyorsun Hümeyra diyor elini diyor. Ben de bilmiyorum abla diyorum.
Onu yeni oldun.
Dün de elimi kestim.
Tıkı yap, elini kışıtıp durma.
Ne?
Biz daha ilk geldiğimizde sen bizim eli bir görseydin, hele Medine gibi bir görseydin, eller hep yara bandıydı.
Aa, ben burayı bir kestim de şuram daha izi duruyor.
He.
Jilettim ne kız onlar dikiş atılacak kadar vardı da ben hastaneye götürmedim.
Medine'nin tırnakları, Şerife'nin, Hatice'nin <laughs> hep yara bandıydı.
Sende yok muydu?
Bende de vardı, beni azdı benimki.
Gerçi siz normalde de takıyorsunuz. Yarılıyor diyeyim takıyorsunuz bilmem ki.
Ağrı diyor, ip ağrı diyor.
Ama Leyla abla benimki hiç şey olmadı. Ben buralar oldu sadece.
Ha işte aynı öyle işte.
Sen ara veriyorsun ya, dokunuyorsun ya sürekli ondan.
Sen, biz hiç durmadan başındayız, sen geziniyorsun.
Ya ama bu halıyı hep ben doğdum Fadimeciğim. Nasıl oluyor o iş?
Uzun ama iki tane halı dokuduk biz senin üstünde.
Ha. Benim ipimden ne? İlk halım nasıldı da?
Senin üstüne diyor, mavi de bitirdik ya.
Ha.
Siz de iki kişisiniz canım.
Biz de onu diyor, çocuk hep tek yaptı. Gelen de gidiyor, yiyor gelenleri de.
Vallahi bende bir sorun yok. Gidenlerde sorun var.
Gelenler kaypak.
Aynen. Gidiyorlar. Dokuyamıyorlar. Gidiyorlar. Dokuyamıyorlar. Gidiyorlar.
Sabır işi, halı işi sabır işi.
Bu da anca hak etti yazık.
Bence.
Halı işi deli işi demişler arkadaşlar.
Ben fikrimi söylüyorum. Gerçekten halı.
Aman canım ne deli işi.
Fadimeciğim halı işi deli işi demişler. Biz buradaki hepimiz deli.
Akıllı olsa zaten oturmam değil mi?
<laughs>
Deli konuşuyor değil mi?
Aynen. Halı işi deli işi demişler.
Evet bitti. Demiri böyle görünüyor. Geçkisinde geçerse bitiyor.
Zaten kara çizgim de bitti. Ben Fadime ablama şaka yapıyorum.
Kara çizgin bitti mi?
He, bundan sonra.
Kara, kara kız.
Beni ne kandıracaksın kızım? Sen beni kandırma, beni bakma.
Sen hastalanıyorsun ya.
Dışarısı da acayip soğuk.
Onun için. Dışarısı var ya şey var.
Ne donuyor?
Fırtına.
Fırtına var.
Sobayı getiriyor yine donuyor.
<laughs> Leyla ablam da zoba getirdi arkadaşlar.
<laughs> Hey, ablamgilden getirdim.
<laughs> Aynen, ablası gilden getirdi zobayı. Cumartesi olduğu için okullar yanmıyor. Okul yaktılar biraz da ısınıyor. <laughs> Leyla ablam da sobayı getirmiyorum da ısınalım.
Dolandık görüyor musun? Soba yananlarda.
<laughs> Soba tüttü bugün.
Neymişsiniz ana? Ana.
İşte bak. Meyra'nın kara çizgi dediği daha santim santim <laughs> hesaplıyoruz. Aman santimler, metreler nasıl değerliymiş bu halıda, git.
Ama tam var ya. Esas. Ama <laughs>
<laughs> Esas diyor, evet kızım değerliymiş.
şey diyor ya, şu oraya diyorum ki Enes oraya ip bağlamış arkadaşlar. Ben de diyorum ki gelen giden oraya ip bağladı diyorum ya buna.
O da dilek ağacı. O dilek ağacı.
Dilek halısı artık. Bölüm bitiyor da. Evet arkadaşlar. Kilimliğini yaptım. Az bir şey kaldı. Sonra zincirini çekeceğim. Bitti Allah şükür olsun. Fadimeciğim gitmez mi canım?
Yeter ya. Ben kafana göre kafana danış. Bittiyse git.
Olmadı ki öyle daha. Bak hele yengem. O çıktı az daha.
O taraf oldu ama bu taraf.
Vallahi ben karışma.
Denkle o zaman bekledin miydi bitir.
Şöyle alayım da denkleyeyim bari.
İşte bekle de bitir. Uğraştım.
Bunlar da gittiler. Bunlar de güzel oluyor.
Murat öyle çok sevdi onların halısı.
Güzel yapıyorlar. Örnekten alıyorlar ya.
Kesmeler de alakası yok ki öyle kırmadan.
Yavru kıymetten de bayırımızı bize demiyor.
Bayır var siz bana.
Sıkmaya uğraşamadık. Bayırımızı dedik değil mi?
Bizimki de 50 santim kaldı.
Ne ara 1,5 metre bitirdiniz lan? Fadimeciğim. Biz hızlı insanlar mıyız diyorsun yani?
Kaç gün, kaç kişi, kaç gündür uğraşıyor.
Sen şeyi açmayın mı kolları?
Açmam. Zoruma gidiyor onu açması. <laughs> Şundan al daha kolay.
Ellerini yer ama o.
Yok bir şey olmaz.
Düzeltecek olduğumda bu tarafa dönüveriyorum hemen. Önce onu aç. Onu açıyorum. Tekrar açıyorum. Ters yapsın. Önce bu tarafa dönecek. Bu taraf çukur. Tekrar bu tarafa.
Saat kaç olmuş?
Vallahi saat 10'dan gittiğine göre 5.
Mi 6 mı?
5.30 falandır. Ay.
Yarım saat döneceğim. Bitiriverdim.
Zincirini çekeyim, keseyim, açayım. Daha çok iş var. Burayı yanıma gelen bir ablam çukur etmiş. Bura hala çukur devam ediyor. Düzelttikçe gitmiyor.
Demek ki acemilikten değil şu var işler. Şurada.
Bunlar da kaç sene gelmiş. Hilal hiç böyle yap demedi. Düşürdükçe.
Şu. Git. Bura bol olmuş.
Başladım.
Evet arkadaşlar, zincirini çekiyorum şimdi de. Şimdi bitti.
Şunlarına vursana da bir zincirin çıktığını bilem.
Dur bir dakika. Bura bol oldu ama. Hani. Olmadı mı? Bence kilim niye oldu? Yeter bu kadar. Çok değil.
Şu yanını iyi yapmamışsın. Orayı söksene Meyra. Ha, orayı sök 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 sök. Sök. Tamam, tamam. Bir daha sök, iki daha sök. Sök. Tamam. İyi yap.
Zaten orayı ben de sevmediydim.
Şura gibi yap. Şura gibi yap.
O kadar iyi söktüm Leyla abla.
Neydi mi yap? Gözün görüyor kötü olduğunu.
Neydi? Sonra da şey yapmıyor ki. Ya vurmadığımdan öyle oldu.
Bir sıkı yap.
Bari elime ip bağladım. Ne onlar?
<laughs> Yüzük taktık elini <laughs> halıyla.
<laughs> Diyorsun ya halıyla evleneceğim diyorum.
<laughs> Halıyı belediyeye götürecek.
Belediyede hemen iki adım yer misin? Öyle deyince söküldü Leyla abla bak.
Kabullenme diyelim.
Kabullenmedi. <laughs>
<laughs> Sessiz bir ortamda ya ondan.
Bak düzeldi, gördün mü? Ben size diyorum ama orası çok eğriydi sizin orada.
Ne?
Daha yeni düzeldi.
Hani çizgi film diye adam gibi olmuş onlar da bak.
He, şey ne kız onlar? Ağaç adam mıydı?
Neydi bir şeydi de adını getiremiyorum.
Oluyor mu Leyla? Hı?
Hı?
Oluyor mu?
Oluyor. Az önceki iyi değildi. Görünen gözüm iyi görmediğini.
Daha bir de bunu tek almamak var. Bak hele.
Hadi bakalım hadi.
Nasıl kalktı Allah'ım.
Az kaldı hadi.
Neyse şundan al bari kan değil.
Bitirirsen kurtulacak senin şeyinden. Halından.
Halından mı? Sonra da keseceğim. Ondan sonra da açacağım. Öyle. Zaten Fadime abla gelinkine de 50 santim kalmış.
Kapadın mı kalan? Kapadın mı?
Evet arkadaşlar, halıyı bitirdim, kesiyorum. Korkuyorum da. Şu aşağıdan kesim bari.
Çık üstü çık ha. Bismillah de.
Bismillahirrahmanirrahim de kesecek mama.
Şu tarafa geç. Sen şu tarafa geç Leyla.
Uy, hadi geçmiş olsun.
Altına ya nasıl diye.
Ey kız bari. Ben eve götürüm de. <laughs> Sen ne dersen git kalan.
Dur.
Aman git, bunu nasıl kaldıracağım?
Bekle, ben hemen onu yapacağım. Mandalını bir attırım.
Çıkmaz mı böyle?
Mandalını attırmayınca çıkar mı?
Kımıldamadı.
Dur bir dakika. Oraya bir attırım.
Evet, burada da mantı gibi kaldı.
Neyse olmaz.
Mantılar da aşağıya acıktın ya Hümeyra, onları yiyiver.
Acıktım esas.
Ben istedim.
Çekiyorum.
Mantı pişirdik biz. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş tozutma.
Ben renkli yerini çok kullanıyorum.
Çek çek çek, çekiyor, dur bir sus. Çek çek çek. Kaldıramadım. Ben de tutacağım da kamera şeyi tutamam.
Hadi yenge gel bir tane. Babam gözümden açık.
Ben seni çekmiyorum, Hümeyra'yı çekiyorum.
Sen buraya gel. Olur.
O zaman beni çok çeker.
Tamam geç geç.
Sanki hiç girmedin ya sen. Hadi bismillah, Allah Allah. Anam yavaşlık, heyecanını yapman. Uy maşallah. Pek ağır ya. Bunu alan ne diyecek ya? Ha?
O demirini bir çıkart Fatma.
Demirini çıkar. Demirini çıkaracak mısın ama?
Basım çocuklar.
Oo. Ölçeceksin mi tümeye?
Ölçeceğim abla, dur bir dakika.
Çay kızım çay.
Yavaş.
Onun bundan alakası yok da.
Aman git, pek zahmetliymiş.
Dur bir tane dur. Dur canım. Ha, çek.
Ama çok güzel oldu.
Çekecekse nereye çekecek?
Dur halıyı çekme. Ha, tamam. Şimdi şöyle tut Fadime.
Sakin olun. Ya Allah, bismillah. Durun kız, beni de şimdi altına koyacaksınız. Öldürün ne dersiniz? Halıya sarıp çöpe koyuyormuşsunuz.
Kızım ne ettin ki? Dur bak.
Ha. Ha, şöyle alacağım.
Kaç? 3 metre mi?
Alayım abi.
Çocuğum ne diyorsun Murat tutayım.
<laughs>
Dur şunu hemen
Tutacağım da. Tutamıyorum.
Oh. Ben bu halıyı çıkarttım. Şunu şuraya alalım.
Şu sandalyeleri de çekin öte.
Sen
Dur arkaya git. Azıcık arkaya git. Devam edin mi?
oraya mı geç?
Sığdıramadık halıyı eve.
Tamam. Gel.
Ben de tutun bari.
Tamam.
Ha, bir düzeltin arkadaşlar.
Tut lan.
Ay çok güzel olmuş.
İpleri de koy. Tamam.
Kaç metreymiş Hümeyra bu?
Bunu 180 olması lazım.
He. 180.
Evet.
Ölç bağlı metreli bir yengenle.
Metre nerede?
Ne yapacağım önümde?
Benim gidiyor.
Sen bak bari. Sen git oraya.
Ha tamam ben gideyim dur.
<laughs>
Buraları bir düzeltseydin keşke. Ölçüyorlar.
İyi tuttun mu?
He?
3.78 çıkmış.
Allah. Ben sana dedim ya o ikiyi de çıktı.
Allah Allah.
378.
Full tuttum tamam.
Öyle tut ortadan bari.
Şunu da çekivereyim. Bunu çek belli zaten ölçtünüz.
Tamam dur ölçün de ondan sonra.
Ölçtünüz ya hocayla.
3.71 aman 2.71 burada.
Şuraya bak.
2.71.
2.71 aynı. Şu.
Şuralarda mı aynı kep?
Yok burası ayrı. Bence yani.
Buradan nasıl çek.
Bilmiyorum da. Burada da çekildik. 74 burada.
Buradan böyle.
Bu mu ölçecek, adam mı ölçecek?
Kendimizi ölçtük ya. Hocamız gelince bir daha ölçelim.
He.
Ondan sonra olur. Yeter gider.
Neyse.
Tamam. Ah gir yanında sen çık baştan çek. Ne diyeceksin? Hadi çek.
Hadi.
Buralar düzelt çek. Ancak sığdırdık. Sen de diye masa çekemedik. Böyle iyi tamam. Burada ölçün ya. Bir de dışarı çıkarmam. Pek ağır.
Aynen bayağı. Evet arkadaşlar çıkardık işte.
Hı?
Bitti. Sonunda. Aylardır beklenen son geldi <laughs> yani.
2 ay mı oldu? 3 ay mı oldu?
2 ay.
Bugün daha fazla çıkarmış.
Bulgur kaynatacağız.
Ama nasıl kilimlik dokumuşsun bende ya.
Oraya kaçmıyor. Ölçele o yanınınkini atla, buranınkini atla.
Kilimle de kilimli çekme sanma.
He. Zaten saymayız da kilimini iyi yaptı ama. Ha.
Evet arkadaşlar, burada videomun sonuna da geleyim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Destek verdiğiniz için hepinizden teşekkür ederim. Evet, halımı da kestik. Bitti gitti, Allah'a şükürler olsun.
Yenisini ölçelerle.
Aynen, hepiniz Allah'a emanet olun.